Sanatçılar kendilerini abartmasa iyi olur. 2024 ABD başkanlık seçimlerinde Hollywood birkaç istisna dışında Trump'a karşıydı. Müzik, sinema, tiyatro, edebiyat dünyası Kamala Harris'i açıkça desteklemişlerdi. Filmleri milyonlarca izlenen, müziklerini tüm dünyanın izlediği kesimler Trump seçilmesin diye kendini yırttı. Taylor Swift satış ve dinlenme rekorları kıran şarkıcı. Robert De Niro herkesin hayran olduğu aktör. Gel gelelim, seçimler olunca Trump tüm Amerika'da oy rekoru kırdı. İki yasama organında da çoğunluğu elde etti. New York gibi eyaletlerde bile oyunu artırdı. Eğlence dünyasının Harris'in kazanmasına hiç etkisi olmadı, hatta oyları Biden'a göre düştü. Sanat camiası için soğuk duştu, kendilerini önemli görenlerin siyasete etkisinin olmadığı kanıtlanmıştı. Hatta George Clooney yeni tiyatro oyununun tanıtımı için Jimmy Kimmel Show'a çıktığında halkın Trump'a verdiği oylara şaşırdığını söylemişti. Kendisini yukarıda görenler aslında halk nezdinde bir hiçti, bizde de kendisini en tepelerde görenler var. Çoğu sanat camiasından kişilerin desteklediği partiyle halkın tercihleri arasında uçurumlar vardı. 23 yıldır destekledikleri adaylar hiç seçim kazanamadı. Gerçi bizdeki sanatçıların çoğu zır cahil. Halkla temasları yok. Anadolu ile hiç yok. Ege sahillerine ya da Bodrum'a gidince halka karıştık sanıyorlar. Oradaki havaya bakınca seçim kazanacağız sanıyorlar. O yüzden sanat camiası vasat olduğunun farkına varsın. Edirne dışına çıkınca yapacakları tek iş yok. Halk sizin 3. sınıf dizileri izler, boş şarkılarınızı dinler ama size bakarak oy vermez. Yani bir öneminiz yok. Diyeceksiniz ki, madem önemimiz yok, bizden niye bahsediyorsun? Çünkü bu halk sizin gerçek yüzünüzü görsün. Sizin ne olduğunuzu herkes bilmiyor. Kendi halkının değerlerine bu kadar yabancı bir güruh olamaz. Eskiden sizin saçmalıklarınıza bir şey diyen olmazdı. Artık var. Boykot tutmadı. CHP'nin başlattığı boykot destek görmedi. CHP'liler bile tepki gösterdi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat dün çok güzel söyledi. Zaten dün ekranlardaki Türkiye'nin 81 vilayetinden çarşı, pazar, esnaf, market, mağaza, AVM, kafe, restoranlardaki büyük kalabalıklar, alışveriş heyecanı bunu gösteriyordu. O yüzden vatandaşımız tehlikeyi gördü ve ülke ekonomisine zarar verme, tahrip etme ve bu yolla hükümeti yıpratma, daha da önemlisi, aynı şekilde 15 günden bu yana CHP'li belediyelerin bir kısmında devam eden rüşvet, yolsuzluk haberleri soruşturmalarını gözden düşürme, unutturma çabalar karşısındaki bu sinsi ve bozguncu boykot çabasını vatandaşımızın büyük çoğunluğu gördü. Tehlikeyi fark etti ve çarşıya pazara koşarak "Ben buradayım" mesajını verdi ve akamete uğrattı.
Bizim çağrımız karşılık buldu. İş dünyası kuruluşları, esnaf odaları, konfederasyonlara da önemli bir çağrımız vardı. İşçinin, esnafın, tüccarın, sanayicinin ekmeği ile oynama çabalarına karşı dik durmalısınız ve bu boykot çağrılarına karşı gelmelisiniz. Çağrımız da karşılık buldu. Birkaçı hariç bütün iş dünyası kuruluşları boykot çabalarını kınadılar, eleştirdiler ve katılmayacaklarını söylediler. Buna da teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Tam bir devlet, millet ve hükümet kaynaşması gerçekleştirildi. Sağduyu, ortak akıl çok önemli. CHP'ye oy vermiş bazı sağduyulu vatandaşlarımız dahi desteklemediklerini, kınadıklarını ve tepki verdiklerini gösterdiler. İşçinin, esnafın ekmeği ile oynamaya ne hakkınız var? Umarım CHP gerekli dersi çıkarmıştır. Hiç sanmıyorum ama belki halka kulak verirler.